Şuraya bir tane oldu.
Ay inşallah yaşıyordur.
Çok kötü. Dün yakın arkadaşımın teyzesi de az daha boğuluyordu ya. Bir takıntı çekiyor. Ambulanstan niye kimse gelmiyor?
Her şey nasip. İnşallah yaşar. Ben aşağıya iniyorum.
Gidiyor mu şu an? İptal ediyor değil mi? Tamam abi.
Hadi gel. Tamam. Müsaade edin.
İnşallah kurtulursan
Bir şey dememiş.
Midem bulanıyor diyor.
Panik yapmış. Bir şey dememiş.
Terliği yokmuş ama o zaman
Abi, abisi, bu olan abisi.
Diğerleriyle aynı mı?
Evet.
Siz buraya
Kurtardım. Bize harekete 3 kişi diye gelmiş çünkü. Bir kişiyi aldım.
Çocuk ufak çocuğu kendisi atmaya çalıştı. Kurtarın beni de. Biz de şey zannettik. Hani dalga geçiyor zannettik kendisi. Şaka yapıyor zannettik ama 30 santimden bir anda 3 metreye girdi deniz derinliği ulaştı. Ulaşınca biz de yardım etmeye çalıştık. O ara biz de çekmeye başladı. Sonra diğerleri gelmeye başlayınca biz kendimizi oradan kurtardık ama can kurtaran çağırmaya çalıştık. O ara 112 aradık işte. O ara can kurtaran geldi. İki kişiyi çıkardılar. Sonra diğeri de 15 dakika sonra ancak bulabildiler. İki tane ambulans geldi, götürdüler.